Merhaba.
Hatice Hanım böyle. Ortadayız. Ortadayız Burak Bey.
Güzel bir ilişkileri var. Ee, evlilikle sonlandırıyorlar. Asıl şimdi başlıyor. Bundan sonrası için mutluluklar diliyoruz onlara.
Merhabalar. Pardon. Çok gelmeyelim. Pardon.
Diyecekler, yürüyerek size geleceğiz.
Teşekkürler.
Zekasıyla her şeyin iyisini güzelini hak ediyor. Ee, Fahriye de öyle. Ne mutlu şimdi inşallah bir ömür mutluluklar diliyoruz. Mutlu, mesut, huzurlu, sağlıklı, güzel günler geçirmeleri diliyorum.
Şey,
Aynen abi. Sonra hemen çekecekler.
Evet, buraya bakıyoruz başkanım.
En çok Fahriye'yi seviyoruz tabii ki. Öyle yani oyunculuklarını çok beğeniyoruz. Biz de öyle görmek için geldik. Bu mutlu günde Allah iki yastıkta kocatsın.
Fahriye Evcen. Sevgili Burak Özçivit'i iyi günde, kötü günde, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi iraden ve kendi arzunla bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musun?
Evet!
Sevgili Burak Özçivit, sen sevgili Fahriye Evcen'i iyi günde, kötü günde, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi iraden ve kendi arzunla bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musun?
Evet!
Beşiktaş halkının bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyor. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Allah yolunuzu açık etsin.
Çok mutlu bir anımız. Herkesle birlikte bu heyecanı paylaşmak inanılmaz bir şey.
Kısa süreliğine, üç günlüğüne gidiyoruz. Zaten biliyorsunuz filmden dolayı. Kardeşim benime başlıyorum ben hemen. Altısında sete çıkıyorum ama öncesinde böyle güzel birkaç gün geçireceğiz.
Bir de kameralar sizden ricamız.
Nasıl? Kameralar detay alsa son kez.
Son kez kameralar.
Abi zaten uzaklaşıyor ya.
Geldim.
Evet ya, daha ne yapalım artık, tamam mı?
Evet, tamam mıyız? Evet.
Recep benim telefonumdan birkaç numara aradı, tamam mı? Gitmeden önce. Bana sonra böyle mesajlar gelmeye başladı ve engelleyemiyorum.
Vallahi çok mutluyuz eee, onlar için. Eee, ikisini çok seviyoruz. Eee, o yüzden onlarla burada olabilmek çok güzel bir şey.
Beyler yol açın. Beyler açın, içeride yapacağız. İçeride yapacağız. İçeride.
E, mutluluklarına ortak olmak için buradayız. Çok yakışıyorlar, çok mutlu olurlar umarım. Klişe ama doğru gerçekten.
Allah mesut bahtiyar etsin arkadaşlarımızı. Onlara mutluluklar diliyorum.